Merhaba teknoloji severler. TeknoByte Exe kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle RX 580 8 GB'lık ekran kartı 2024 yılında alınmaya değer bir kart mı, onun hakkında konuşacağız. İlk öncelikle videoyu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. İlk öncelikle RX 580'in şu anda sıfır ekran kartı Asus gibi, Sapphire gibi ekran kartı markalarında ikinci elleri bulunmaktadır. Yani sıfırı bulunmamaktadır. Sıfırda bulunan kartlar ise Izoli, Turbox, Ax ve Palit gibi markalar ve Jusudo denilen markalardan üretilmektedir. Mantıklıdır. Bunun hakkında konuşacağız. İlk öncelikle sıfırın fiyatları şu anda ince hesapta stoklar bulunmamakta. Hepsi burada da 3600 lira. Teknosa'da 3900 lira. N11'de 3900 lira Ax markasının, Palit markasının ise 3799 lira. Sahibindene baktığımızda ise en yüksek ekran kartları seviyesinde FPS veren RX 580 Sapphire'in kartı bile 1900 lira bir kullanıcı tarafından İstanbul Ümraniye'de satılmaktadır. Öte yandan baktığımızda genel olarak fiyatlar 1900 lira civarı ile 3000 liraya kadar çıkmaktadır. Asus markasının 2000 liralık 4 GB'lık versiyonu VRAM'i ve 8 GB'lık VRAM versiyonu da satılmakta 3200 lira. Şimdi arkadaşlar, açıkçası bir RX 580 kullanıcısı olarak şunu söyleyebilirim ki ben sıfır ekran kartı aldım. Çünkü ikinci el ekran kartı alanımı Sapphire, Asus gibi zamanında mining yapılmış, mining zamanında bu kartlar fiyat performans mining kartlarıydı. Nasıl yani? Mining kısmında ciddi performans ve fiyatından dolayı ciddi bir performans yaratan bu kartlar mining yönünden çok kullanıldı. O yüzden bu kartların mining çıkma olasılığı biraz daha yüksek oluyor. Peki ikinci el değil de ben sıfıra yönelsem ne oluyor? Şimdi ben sıfır aldığım için 3600 liraya ben de hemen hemen aldım. Ben Jusudo'nun bir ekran kartını almıştım. Hemen hemen 1080p'de oynatamadığı oyun yok arkadaşlar. Yani bunu söylemem lazım. Ama hani şu anki ben bir sene önce aldım bu kart şu an bile fazla oynatıyor mu derseniz ufak ufak performans düşüşlerine karşılaşıyorum. Peki madem böyle biz uzun vadeli mantıklı bir kart almak istediğimizde hangi kartı alabiliriz? Bunu başka bir videoda da yapabilirim. Ama şu an bu kartı da almak mantıklı mı değil mi onun da videosunu yapacağım. Ama şu an bu kart aramızda GTX 1660 Ti ve Super ekran kartlarıdır. Bunların da fiyatları ortalama 4,5 ila 5000 lira arasında gidip gelmektedir. Bunların sıfırları üretilmiyor arkadaşlar. Yani bunun sıfırı kesinlikle yok. İkinci el kısımda var. Sıfırları ise ciddi derecede pahalı fiyatlara satılıyor. 8000 lira, 9000 lira kadar. Onlara da zaten RTX ekran kartları alınabilecek fiyatlarda. O yüzden ikinci el almanızı tavsiye ederim GTX 1660 Ti kartı için. Ama temiz olmasına dikkat edin. İkinci el ekran kartı alırken neler yapmalısınız, bunlar için de bir video çekeceğim. Eğer çektiysem üstlerde bir kart kısmında göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi RX 580'i ben aldım. Bu performansı neler etkiliyor? Oyunlarda nasıl bir performans veriyor? Bunlar hakkında biraz da daha konuşacağım. Şimdi arkadaşlar ben 2023 yılının o hemen hemen bu aylarda yakın zamanda bir ekran kartını almıştım bu RX 580'in. Tecrübelerimi aktarmam gerekirse ilk aldığımda düşük bir ekran kartından başlayıp bu karta geliyorsanız ciddi bir fark var arkadaşlar. Yani ilk oynadığınızda ciddi bir heves alıyorsunuz. İlk 5 ay, 6 ay ciddi derecede gözünüz artık yeniliğe alıştığı için haliyle kart size güzel geliyor. Ama bir sene geçtiği için bu kartların performanslarını öteki kartlara vurduğumuzda maalesef ki geride kalan bir karttır. Ama fiyat ve performans konusunda 3600 liraya bize vaat edilen bu kartın bence iyi performans çıkarttığını düşünüyorum. Alınabilir mi? Bence alınabilir ama ileriye dönük 1 veya 2 sene alıp bakıyorsanız, 1-2 sene sonra upgrade ederim diyorsanız alınabilecek bir kart. 2 sene zorlar belki. Zorlasanız 2 sene daha çıkar ama tahminim 1 seneyi artık yavaş yavaş milada bitecek bir kart olarak görüyorum ben bunu. Ben de zaten önümüzdeki sene bir ekran kartı almayı düşünüyorum kendi tarafımda, bilgisayarımda. Nasıl aynı şekil 19 inçlik bir monitörden 27 inçlik bir monitöre geçişte size büyük ve daha güzel geliyorsa, renkler işte daha canlı, kalite daha güzel geliyorsa aynı şekilde bu kartlar da size daha güzel gelecektir ilkte. Alınabilir mi? Alınır arkadaşlar. Dediğim gibi 1-2 sene kullanırsınız. Ardından yeni bir ekran kartı alabilirsiniz. Size kalmıştır. Zorlasanız 1-2 seneye anca çıkarabilir bu oyunlarda. Ben bu sistemin RX 580'in saf performansını da YouTube kanalımda paylaşacağım benchmark. Eğer kanalımdaki benchmark videosunu görmek istiyorsanız kanalıma abone olarak, bildirimleri açarak siz de bu benchmark testlerini görebilirsiniz. Her an atabilirim yani. Şu anlık atmayacağım ama 2025 zamanı gibi eğer bu videoyu o zamanlarda izliyorsanız o videoları atmış olabilirim yani.
Bakmanız lazım, beklemeniz lazım biraz. Haliyle yetiştirmem lazım bu videoları. Dediğim gibi arkadaşlar, yani ortalama sıfır fiyatları 3600 ile 4000 lira arasında değişirken ikinci elleri 1900 ile 3000 lira arasında değişiyor. Ha, ikinci ele karışmanızı fazla tavsiye etmem. Çünkü bu kartlar zamanında iyi ve fiyat performans bir kart olarak mining kısmında çok kullanılmış bir kartlar ötara koyulmuş ama benim tavsiyem mining yönünde çok ciddi bir kritik mesele olduğu için tavsiye etmiyorum arkadaşlar bu ikinci el kartları. Alacaksanız da ikinci el mutlaka hani uygun fiyata bir şey almak istiyorum diyorsanız da ileriye dönük yani 2-3 sene bile götürebilecek GTX 1660 Ti veya Super'i tercih edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle RX 580 2024 yılında almak mantıklı mı, gelecek plan hakkında birkaç video konuşma yaptım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, kanalıma da abone olarak bildirimleri açarak RX 500 hakkında kafanızda herhangi bir soru işareti oluştuysa bunlar hakkında çözümler atıyorum arkadaşlar. RX 580 tarafında ileriye dönük de bir ekran kartı alacağım. Bunun da hakkında da videosunu da yaparım. Şimdiden hepinize görüşürüz.